Evet sayın chat, hani normalde sadece raid'e çağıralım falan filan diyorduk. Dayanamadım, yok abi. Madem elimizde malzeme var, madem oynuyoruz, bu da kayıtlarda, arşivde, tarihte basılı kalsın. Niye kalmasın ki? Kalsın efendim. Evet ama şırıngamız yok. Zaten wipe yiyeli bir gün bir gün olmuş. Hani ben de geç geldim falan filan derken evimize attık şey falan. E tabi sizde yok bunlar. Bunlar kayıtlarda değil. O sıkıcı kısımları görmüyorsunuz. Direkt silahla aksiyon falan filan. Neyse gidelim odun kasalım efendim. Kısaca diyeceğim şey budur. Hem de gideriz. Şöyle güzel ev görürsek bir müdahale ederiz. Hem şu odunları temizleyelim. F P S'imiz biraz daha az düşsün. Ağaçlar da F P S düşürüyor malum. Bu giden ağacın yerine yenisi geliyor mu? Geliyorsa çok yavaş geliyor herhalde. Çünkü dün buralar tamamen ağaçtı. Ben eve atıp çıkmıştım. Pek bir şey yapamadım. O balonla öldükten sonra direkt rage quit attım falan filan derken. Çok ilginçtir. Grafikleri de epey kıstım bu arada fark ederseniz. Mesela şurada metal bir ev var. Bu ev dün küçüktü. Şurada taştan bir ev var. O metal ev aslında bir bakalım lan. Dur. Amına koyduğum hayvan mısın? Hayvansın. Tamam. Güzel. Ama F P S düşmesin hocam. Abi bu sorunu yaşamayalım. Dar alana giriyorsan elinde double barrel olacak kardeşim. Abi senin kapıların H Q'ydu değil mi lan? Ben bir kere geçtim çünkü burayı da loot diyorum. Şurada güzel loot var. Bu keratanın kapıları H Q ha. Burayı patlatamayız. Bu bizi aşar. Kasma. Abi yapma. Ağaç toplarken kasmak ne demek ya? Kamera şakası mı? Adamı parmakla gösterirler. Kardeşim sen ne anlatıyorsun? Şöyle üstümüz bir odunla dolsun taşsın artık yeter. Gerçekten doymadık mı? Yani sürekli bir odun sıkıntısı çekmek insanı yoruyor.
Gidelim şu taş evi patlatalım. Ama pek ümitli değilim ya. Hani oradan ne çıkabilir ki? Yok, patlatmasak mı lan? Dün orası odundu, sonra taşa çevirmiş falan. Hani pek oynamaya niyeti yok gibi o arkadaşın. Odunken flamethrower'ım yoktu. Şimdi gerçi hala yok ama. Yok yani, ben bir şey çıkacağını düşünmüyorum oradan. Abi ya şu şu takılmalar, şu F P S şu ah ah ömrümü yedin lan. Lan ömür geçen e, bu ikinci sezonda bu yüzden bırakmıştık zaten. F P S'te soku- sıkıntı çekiyoruz. Böyle oynayacağımızı hiç oynamayalım dedik. Ama insan özlüyor da oyunu ha. Ah bir de takım olsa. Ah bir de takım olsa. Ağaçlık alanda tabii kasıyor hocam. Yapacak bir şey yok. Ona kusuruna bakmayın artık. Recommended, bana önerilen grafikleri full sonuna kadar açıp oynamam ama öyle de altmış F P S en fazla görüyoruz. Ağaçlık alanlarda yirmi on diye gidiyor yani. Önerilen bile şey yapmıyor. Bu Nvidia'nın önerisi. Nvidia GeForce ayarlardan şey yapıyorum. İşte şu anda da olabildiğince performans almaya yönelik bir seçim yaptım. Şu aşağı gidip aşağıya lootlayabiliriz ha. Silahımız var. F P S düşmezse yaparız. Söz ver düşmeyeceğine gideyim. Abi kasma. Kibarca bir de nazikçe konuşuyoruz ya. Çok büyük bir isteğimiz yok yani. Yapma böyle. Tamam. Yeter bu kadar. Yetsin abi yetsin. İçimi daralttın. Tamam. Yanımızdaki elemanı çıkardığımıza göre bir nebze bir tık daha rahatız. Güzel. Bir keşife çıkalım mı ya? O taş eve bir bakalım mesela.
Eritilecek bir şey var mı? Şöyle maden ıvır zıvır. Zıvır ıvır. Abi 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 F P S abi abi. Abi bizi Avrupa Birliği'ne almıyorlar abi. At abi at. Şöyle ki komando bıçağı var mı? Var var. Komando bıçağım var. Yeme beni. Komando bıçağım yok mu ya? Var. Combat knife. Combat knife. yirmi beş metal fragments. Fiyatı da uygun. iki de, yirmi beş demir, bir H Q yüksek kaliteli demir. Şu body'leri parçalamak için aldım yanıma. Şöyle seni de atayım şuraya. beş yüz mü? Dayı ne yaptın sen yav? Kömürleri buraya koyalım hadi. Adam görmedim. Görmedim, tamam. Güzel. Lan yeter. Aa, kafasını çevirmeye çalışıyorum. Dönmüyor lan. Nasıl bir F P S? Aa, kamera şakası. Hakikaten kamera şakası ya. Küçük şakalar yapın dediğinde bunu demiyordu bence oyun. Hocam sen ne olur ne olmaz şunu da ver bana. Hatta birazcık da böyle ne olur ne olmaz yanımda dursun. Ulan hani gidip bölgeyi keşfedecektin alçak diyebilirsiniz. Kesinlikle haklısınız. Gidelim aşağıya bir tur dönelim.
Ya da gidelim bir bakalım ya gerçekten abi. Yapacağız dediysek yapalım tabii ki. Hocam şöyle ki seni de hemen bir fıs fıs gerekeni yaptık. Hemen bir fıs fıs. Alışmışım hep evden çıkarken şuradan biri sıkacak mı diye tedirgin olmaya. Ve bir bakıyoruz istemeden. Gözümüz kayıyor oraya. Abi on F P S nedir? Lütfen izah ver. seksen tamam. Yani yapma böyle, gözünü seveyim. Abi lütfen bana bulaşma. Bulaşırsan bıçaklarım çocuk, ona göre. Var mı pusan birisi? Yok. Yani metal evi unutun şimdi, o olmaz. Onu bir geçeceksin Dayko. Ona bir geçeceksin. Orospu çocuğu ayıya bak amına koyayım ya. Utanmaz pezevenk. Bizi de geriyor ipne. Abi F P S arttırma duası var mı ya? Bu ev çürüyor mu? Önce bir ona bakalım. En fazla on iki seçil. En fazla. En fazla. Tamam. on iki seçilimizi de hazırlayalım. Nasıl hazırlayalım? Biz bir şey yapmayacağız. Biz aşağıda görevimizi yaparken evde erimeye devam edecek eşyalar. Budur. Pek güvenmiyorum gerçi ama hani sonuçta sağlam bir evinde yanında kendisi. Belki de adam daha önce raidledi.
Abi H Q kapı kaç satchel'a patlıyor? Benim bunu bir bakmam lazım telefondan. Eğer uygunsa yapılabilir. sekiz falandır lan. Dur bir bakayım. Bayağı bir kazanımımız olur çünkü. Rust H Q. Ah, gözlüğüme çarptı amanı. on iki tane lazım diyor. on iki, on iki, yirmi dört. yirmi dört tane satchel biriktirelim. Tamam. Abi çıkacak mı o kadar, bir sorsana bana. Hani yapalım edelim falan filan, bunlar güzel şeyler tabii ama öncelikle o kadar malzeme var mı? Hop. Reis dalgamı geçeceğim ben de be. Kapat şu F P S şeyini, dur. Tık. Heh, tamam. Kasma. Kasma sokarım, kasma. Evet, ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Satchel'lara basıyorum. Ben biraz zaman geçirdim. Sizin vaktinizden gitmesin diye zamanı ilerlettim. Şimdi esas olaya geldik. Hadi bakalım.
Tezgahın önünde daha hızlı craftlıyoruz. İşimizi halledelim. sekiz tane şimdi olacak. üç de şimdi buradan desen üç hatta dört. on iki. on iki tam bir tane kapı patlatmaya yetiyor. Evet, o H Q yere girebilir miyiz? Sanmıyorum. Büyük ihtimalle giremeyiz. Orada garaj maraj kesinlikle çıkacak çünkü ben biliyorum. O garajıydı, oydu, buydu falan filan patlatmam imkansız. Ha, ama aslında bir kontrole gidelim. Duvar patlatma imkanım varsa dişimi sıkarım gerekirse. Tamam. Elimizden geleni yaparız. Kapıdan giremeyiz oraya, o kesin ama. Hoppala, stash, bas yavrum. Satchel. Bas yavrum. Duvara kaç tane istiyordun? Vay ananın ki kırk altı tane diyor. İmkansız. Impossible'ın impossible'ı. Artık öyle bir şey olmuş bu. Hocam buradan çıkıyorduk değil mi? Aynen öyle. Gece vakti ışığı açalım da iyice saplasınlar bizi hocam. Aynen öyle. Ha, şimdi sayın hocam. Çok affedersin. Kendi yürüme sesimden korkuyorum ya. kırk altı taneyi burada siksem bulamam hani. Çocuk kandırmıyoruz.
Abi öteki taş eve bulaştın mı bulaşmadın mı? Ben bunu bilmek istiyorum. Belki de eski evimi. Kendi bölgesinde yaşatmaz çünkü böyle güçlü biri. on iki taneye sadece bir tane kapı kırabiliyorum. Şaka gibi. Ha, su sorununu kökten çözdük. Hadi hayırlı olsun. Oğlum otuz F P S ne? Lütfen bana bir açıklama yap. Of of. İçimi kararttın ya. Gerçekten. Hani içimi kararttın. Tekneye gidelim cart curt cart curt falan filan filan falan. Abicim al şunu. Gidip küçüğü patlatalım ya. Şansımızı deneyelim. Fazla da aham şaham bir beklenti içinde olmayalım tabi. Madem sizi buraya kadar şey yaptık. Ev patlatmadan yollamayalım. O büyüyü patlatmam imkansız çünkü. kırk altı tane bir duvar için biriktiremem dayı. Ben burada başladığımdan beri ne taş gördüm, ne e, sülfür gördüm, ne maden gördüm. Yok, burada maden çıkmıyor. Hani boşuna şey yapıyoruz. Abi amına kodumun ayısı seni ipne. Mesela bu sesten sonra sence bırakırlar mı?
Kasma oğlum. Bu F P S nedir? Abi on F P S ne lan? on F P S ne lan? Çabuk izahat ver. Abi lütfen ya. Lütfen sorun çıkarma. otuz F P S lan oyun amına koyayım. Şakamatik. Etrafa dikkatlice bakıyorum. Orospu çocuğu. Patla artık. Piş, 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 piş. Hadi. Hadi. Hadi bakalım buyur buradan ya. İçeride de bir şey yok zaten. Olsun. yirmi F P S'te raid atıyoruz yahu. Zalim hayat.
Ee, peki bunu neyle kıracağız? Seçilim var mı? Yok, Allah belanı versin. Abi yirmi F P S lan. Hani hakikaten bu mudur ya? Lan bari emeğimizin karşılığını ver alçak. Böyle kitle hocam kendini buraya. Çok iyi, çok iyi. Harika. Great. Gr e at. Tam yolun ortasına atalım bilerek bir de. Anca kendine sorun çıkar işte. Bizimki de böyle. Abi şaka değil mi lan? Ha, kamera şakası. Şakalandık ya. Böyle geçemiyoruz buraya, anladım. Senin atacağın tisinin amına koyayım gerçekten. Hadi bir de bunu mu kıracağız? Var mı lan öyle bir şey? Doğru söyle. Hocam şaka mı gerçek mi lan? Doğru söyle ya. Senin amına koyayım ben. Artık yapacak bir şey yok. Abicim reload yap.
Harika. İnsanlar da gelsin buraya. Siksinler belamızı. Çok iyi abi. Bize bu müstahak ya gerçekten. Abi yirmi F P S'te atılan raid'den hani ne gibi bir performans bekliyorsun, o da ayrı konu. Hadi yavrum çabuk bas. Tamam, yine de başardık. Fail de olsa yaptık bir şeyler. Eyvallah. Alçak. Yatağı yok lan bu adamın. Sülfürü falan da yok. İnsan gider biraz sülfür kasar. Alçak herif. Komponent'ı ben kendim de kasıyorum. Ah ah. Neyse, buradan da çıkanlar bunlardı yani. Hadi selametle.